Arkadaşım. Ne? Benim tuvaletim geldi. Tuvalet yapayım mı?
Evet çocuklar. Acaba size ne aldım?
Dondurma. Dondurma. Şimdi bu erkeklere göre. Bu da kızlara göre. İstemiyorum. İstemiyorum.
Neden?
Öyle.
Onu alsın.
A.
Sonra da öbürkü gelir belki.
Hı.
Tam açma o zaman sen hakkını.
Açmayacağım.
Ama ben oyuncağını merak ediyordum.
Oyuncağımı açsın, çikolatamı açmasın.
Tamam, oyuncağını aç. Ege sen de otur ablanın yanına. Oyuncağımızı açalım bakalım. Otur.
Ver ablam açayım. Dur açıyorum onu. Bakalım. Balık çıktı. Balık oyuncağımda hadi gel balığı yapalım.
Balık.
Şu nereye? Bakın hadi.
Kime balık çıktı?
Bana.
Ege'ye.
Evet. Bakalım Ege'ninkine bakayım. Ege'cim seninki nerede?
Oy.
Ya yırttı.
Ege seninki nerede? Yırtma, ablan yapacak onu annem.
Burada. Ha, ver.
Ablaya ver. Seninkinden hangi oyuncak çıkacak?
Araba kırdık galiba. Bir bakalım arabamı kırdı.
Bilmem. Acaba ne çıkacak sence Ece? Araba mı çıkacak?
Bilmiyorum. Hem de balık kırdı.
Açılmak istemiyor galiba.
Açar mısın? Baba bak. Bu benim kartım. Çikolatasını yiyecek misin? İstersen kamerayı ben tutayım. Ege. Sen ne açacaksın güzel oğlum? Sürpriz yumurta. Tamam.
Bir şey çıktı içinden.
Şimdi anneme veriyorum hemen. Gel bakalım. Bakalım. Ben de. Aa, Ege'den ne çıktı bakalım. Hemen bakıyoruz bunun içinde. Şöyle bir kağıt çıktı. He, Ege'den şey çıktı. Yapıştırma.